dört yüz elli bin ile beş yüz elli bin arasında Chevrolet Cruze araçlarına bakıyoruz. Bunu seçme sebebimiz bütçemizin kısıtlı olması ve buna göre de bizler uygun arabayı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi Chevrolet Cruze'da bir altılar tercih ediliyor. bir dörtleri de var. Ama bir dört turboların sibop eritme sorunları olduğu için genellikle bir altı tercih ediliyor. Çünkü nispeten L P G'ye bir dörtten daha fazla uyumlu. Sibopları çelik sibop olarak değiştirip yine devam edebiliyoruz. Ama amacımız çok fazla yorulmamış bir araba bulmak. Onun için hemen kilometreye göre sıraladık. Ben şöyle üç dört tane ilan hızlıca gezdim, baktım güzel olanlarını size beraber inceleyelim. iki bin on iki model dört parça lokal boyamış. Ağrı merkezdeymiş. beş yüz yirmi beş bin fiyatı var. Manuel iki bin on iki Sport Plus olması dolu olduğunu gösteriyor. doksan yedi bin olması da kilometresi iyi. Rengi de kırmızı. Kırmızı da güzel bir renktir. Fazla da kırmızıları yok. Şöyle bakalım fotoğraflarına. Burada ekspertizi var. Buna bakalım. Hatasız boyası. Yarım boya. Lokal boya, yarım boya. Bunlar çok da önemli değil. Açıklamasına dört parça lokal değişen boya. Hasar kaydı yok. dört parça lokal değişen yok demiş. Sedan Ağrı'da. Bir diğer ilana bakalım. Kılıfla kullanılmış. Temiz, içerisi temiz gözüküyor. Lastikler güzel duruyor. Burada bir çarpması var. Dokunuşları var. Gayet de özenli kullanılmış. Boyası yok gözüküyor ama bakalım değişen yok. iki bin yirmi Kasım ayından bu yana sorunsuz kullandım. Yine araba satıyorum. Araçtaki parçaları boya var. Sağ arka çamurluk ve sol ön çamurluk. Benden önceki sahibi tarafından kesinlikle değişen yoktur. Ufak tefek çizikler var. İki tane tramer var. bin dört yüz sekiz T L kaydı var. Sunroof hariç dolu paket cam filmi varmış. Lastikler yeni, dört mevsim takılmış, balatalar değişmiş, arka lastikler iyi durumda. Kısacası yeni sahibi masrafsız kullanacak, az da olsa pazarlık payı var demiş. İki tane çamurluklarda boya var. Gayet güzel. Yine bir Chevrolet sedan, rengi de güzel. Çarpmalara bakalım. üç bin, iki bin, bin dokuz yüz küçük çarpmalar. Yıllar iki bin yirmi bir. Görünüşteki bin beş yüz çarpışmaymış. Motor durumu bakalım. Nereler boyalı boyalı. Sağ taraf boyalı, sol daha lokal boya var. Şaseler, paneller burada orijinal gözüküyor. Arka panelde ezik var. İçerisi kılıflı kullanılmış. Direksiyon simiti güzel. Kilometresi kaçtı bunun? yüz bin.
İzmir Gaziemir'de birkaç parça boya var. Tavan, kapı, direkler orijinal demiş. Bu da fena değil. Şöyle bakalım, siyah, içerisi yok. Üç parça boya, şase direkler, yirmi tavan orijinal. Yine beyaz inci. bir altı L S paket manuel benzin L P G'si var. yüz üç binde. Aracım iki bin on bir model, yüz üç bin kilometrede üç adet göcük mevcut, fotoğraflarda görebilirsiniz. Sağ ayna motor çarpmasından dolayı kırık olup elektrik aksamında açılıp kapanmasında bir problem yoktur. Hasar kayıtsız, tramersiz, tüm bakımları muayenesi yeni yapılmıştır. Yedek anahtarı mevcutmuş. Bu da güzel. Ama aynası kırık, onu yaptırsaydı iyiydi. Şurada bir de, burada bir de göç sigara yanığı gibi bir şey var. Bakalım beş yüz bin Antalya Manavgat, yüz dört binde bir altı L S boş paketi. E, fiyat beş yüz. İkinci sahibiymiş. on bir yıldır kullanıyormuş. İçerisine bakalım. Kırıkla kullanmış. Şöyle büyütelim. Direksiyon simiti fena değil. Şuralarda aşınmalar mevcut. Onlar normal artık yaş itibariyle. Hmm. Ön panelde böyle çizikler var. Sürtme galiba. Hmm, bayağı dağıtmış. Kaputta inmiş bu brace'ler. Bunların çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Her seferinde farklı çıkabilir. Bu da yanlış atmış. Lokal sağ ön, lokal sol ön çamurluk boyalı, hasarsızlar var. Sağ arka çamurluk yarım, sağ ön çamurluk, sağ ön kapı boyalıymış. sıfır yedi G. Bakalım Mersin Mezitli'de bir altı L S iki bin on benzin otomatik, otomatikmiş. Güzel. Bir görüş kamerası var. Kilometresinde yazmış. Temiz duruyor. Önceki araç çarpma sonucu sadece kaput boyasıdır. L P G hiç takılmamış. Akşam ararsanız bulabilirsiniz diyor. Boyalı boyalı tamam. Güzel. Bu fiyata beş yüz kırk beş bine yüz dört bin otomatik, sadece kaputu ön tarafı boyalı alınır mı? Bunlar alınır.